Herkese merhaba. Bugün 12 Ağustos Cumartesi. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım, sıcaklıklarla başlıyoruz. Bugün Ege'nin kıyı kesimlerinde İzmir, Aydın, Muğla ve civarında, iç kesimlerinde Uşak, Denizli ve çevresinde, Akdeniz'de, İç Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'nun geniş bir kesiminde sıcaklıklar 30 derecenin üzerinde seyredebilir. Bugün Ankara'nın 30, İstanbul'un 27, İzmir'in 32 derece olacağı tahmin ediliyor. Kahramanmaraş, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır ve Siirt'te hava sıcaklıkları 40 dereceyi geçebilir. Bir de yağış durumuna bakalım. Bugün sabah saatlerinden itibaren Doğu Karadeniz kıyılarında yer yer yağmur görülebilir. Bir de nem durumuna bakalım. Özellikle sıcaklıkların yüksek olduğu Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'da nem oranlarının %10'un altında seyredeceğini söylemek mümkün. Bugün Marmara'da %50'ye varan nem oranlarıyla karşılaşabiliriz. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere yarın tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.